Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nehir Sare'nin doğum günü.
Evet.
Nehir Sare bugün tam üç yaşına girdi arkadaşlar. O yüzden bugün ne yapıyoruz? Nehir Sare'ye sürpriz doğum günü hazırlıyoruz.
Arıyoruz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Şimdi ben gidip pasta malzemeleri alacağım ve çok güzel çilekli pasta yapacağım Nehir'e.
Evet.
Tamam mı çocuklar? Ben şimdi markete gideceğim. Pastayı ben hazır almayacağım. Kendim yapmak istiyorum çünkü Nehir için. O yüzden pastayı ben kızıma kendim yapacağım. Çok güzel pasta yapacağım size.
Bir...
Tamam mı çocuklar? Anneciğim siz akıllı akıllı oturun.
Anne.
Efendim anneciğim?
Benim de Yiğit'in doğum günü var. Sonra benim doğum günüm var.
Evet anneciğim, sizin doğum gününüz de gelecek. Sen Kasım'da doğdun. Kasım'da da senin doğum gününü kutlayacağız.
Adamlarınki
Sen de altı yaşına gireceksin Kasım'da. Damla dört yaşına girdi. Damla'nınkini kutlamıştık biz Nisan'da. Şimdi sıra Nehir'de.
Ama anne Yiğit'inkini okulda kutlamıştık, yine kutluyoruz.
Evet anneciğim, abininki de sekizinci ayda. Abin de şimdi okulda, ben gidip pasta malzemelerini alıp geleceğim. O sırada Yiğit de okuldan gelmiş olur çocuklar.
Evet. Evet.
Ondan sonra çok güzel bir doğum günü partisi yapacağız evde.
Evet.
Yaşasın. Hadi bakalım anneciğim gel.
Anne süslemeler yapacak mıyız?
Yapabiliriz anneciğim. Önce bir pasta malzemelerini bir alıp geleyim ben, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlarınızı çağıracak mısınız çocuklar? Efekan'la Pelin Su'yu.
Hı? Ben şeyi çağıracağım.
Efekan'ı mı çağıracaksın?
Yiğit'i çağıracağım.
Tamam, o abin zaten, o gelecek. Efekan'la Pelin Su'yu da çağıralım mı? Ama çocuklar onlar pastaya falan bir şey yapmasınlar. Yaramaz ya onlar biraz.
Çikolata dökmesinler.
Pastayı falan bozmasınlar. Neyse artık çocuklar, ben gideyim pastayı malzemelerini alıp geleyim.
Çünkü çilekli yapacağız ya, çikolata dökmesinler.
Tamam anneciğim, ben şimdi pasta malzemelerini alayım geleyim bakalım, ondan sonra düşünürüz bir çağırıp çağırmayacağımızı. Bakalım karar veririz. Önce pastamızı hazırlayalım. Hadi anneciğim siz akıllıca durun, ben pa- marketten pasta malzemelerini alıp geliyorum, tamam mı?
Anne.
Hadi bakalım anneciğim, Nehir de benimle gelmek istedi. Şimdi ben Nehir'i de götüreceğim markete o yüzden. Gel bakalım ayakkabılarını giy. Şimdi Nehir'i de götüreceğiz markete. Onunla beraber Nehir'e pasta malzemelerini alacağız.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet, bizi sosla.
Evet. Hangi pastadan istiyorsun? Çilekli mi?
Evet. Evet, çilekli.
Tamam hadi giy bakalım ayakkabılarını anneciğim. Oldu mu?
Allah.
Bunu da giy. Hadi anneciğim tut elimi inelim. Hadi bakalım. Gidelim marketten pasta malzemelerimizi alalım.
Evet.
Yavaş anneciğim düşme. Yavaş anneciğim, dikkat et. Hadi aç bakalım kapıyı.
Yaptım.
Hadi gel gidelim. Hadi anneciğim gidelim alalım. Dikkat et düşme. Koşma, beni bekle. Düşersin bak, bekle. Heyecanlı mısın Nehir? Bugün senin doğum günün değil mi? Kaç yaşına girdin? Üç. Hadi gel tut gidelim markete, elimi tut. Ablayla abi de evde.
Evet.
Hadi yürü bakalım. Gel yoldan gitme, şu kenara gel. Araba çıkar oradan. Kenardan yürü. Ay Nehir bugün ne kadar sıcak.
Ben
Evet markete geldik.
nerede? Ona.
Ne alacağız? Önce bir sepet alalım.
Bende.
Bunu alalım. Bir sepet yeter kızım. Gel. Fazla bir şey almayacağız ya. Sen mi taşıyacaksın? Hadi götür. Hadi bakalım.
Bende.
Pasta malzemesi alacağız. Evet alacaklarımızı aldık. Artık gidelim.
Evet.
Pasta malzemelerimizi aldık. Hadi eve gidelim kızım. İn orada.
İnce.
Hop. Evet pasta malzemelerimizi alıp geldik çocuklar. Ne yaptınız anneciğim? Bu tablet ne yapıyor yerde? Damla al tabletini yerden. Ne yaptınız ben yokken çocuklar? Eymen sana dondurma aldım oğlum ben gelirken.
Anne ben bir kırıldı.
Evet sana da aldım. Nehir de aldı.
Anne.
Ver bakalım çöplerini bana. Şimdi çocuklar dondurmalarınızı yiyin siz güzelce.
Anne.
Ben de şimdi pasta hazırlığına başlıyorum.
Anne. Anne.
Efendim oğlum?
Sen neyi de gittin değil mi?
Evet Nehir'le beraber gittik. Pasta malzemelerimizi aldık. Şimdi ben pastayı yapmaya başlayacağım. Siz de akıllıca dondurmalarınızı yiyin tamam mı anneciğim? Dökmeyin. Güzel güzel yiyin. Ben de pastayı yapmaya başlıyorum. Hadi çocuklar. Evet ben şimdi mutfağa geldim. Pastayı yapmaya başlıyorum çocuklar. İlk önce aldığımız malzemeleri bir çıkartalım. Neyimiz varmış? Krem şanti. Dur anneciğim sen bekle, ben yapacağım pastanı. Yedin mi sen dondurmanı? Neyi varmış? Damla çikolatamız varmış. Aa, muz da almıştım. Muzumuz da var. Çileğimiz de vardı dolapta. Çok güzel pasta yapacağım ben şimdi kızıma. Çilekli olacak hem de değil mi anneciğim pastamız? İlk önce şunu ben bir açayım. İlk önce pasta kabımızı açalım. Evet. Şimdi pastamızın kremasını yapacağız açtıktan sonra, tamam mı anneciğim? İlk önce bunu açalım. Heyecanlı mısın Nehir? Ay ağzında bir şey olmuş. Islak mendil getir ağzını silelim. Hep dondurma yapmışsın ağzına. Şimdi getir ıslak mendil anneciğim.
Tamam. Pasta tabanlarımızı çıkartalım. Şimdi önce bunu güzelce bir ıslatacağız anneciğim. Getirdin mi ıslatmayalım? Ben şu ağzını temizleyelim önce. Ben bana. Ay ilk dondurma olmuş. Dur bakalım. Hı, tamam. Al elinde kendin sil. Şimdi ben şu pastayı başlayayım yapmaya. Öncelikle pastamızın şeyini yapmamız lazım çocuklar, tabanını. Onun için önce pasta tabanını güzelce sütle ıslatacağız. Evet anneciğim.
Biraz.
Şimdi bardağımıza biraz süt koyalım.
Süt.
Bu kadar yeterli anneciğim. Bana bir tane kaşık verir misin Damlacığım? Bak şu çekmeceyi açın orada. Hı, oradan bana bir tane kaşık ver. Tamam. Hı. Şimdi ilk önce bunu bir ıslatalım. Her yerini güzelce.
Yes.
Yiğit abiniz okuldan gelince partimiz başlayacak.
Evet. Ama dondurma da var. Ben bunu baksana burada. Evet. Anne ben de gördüm.
Tamam, bu kadar yeterli galiba çocuklar. Hı. Şimdi bunun ilk önce ben kremasını hazırlayacağım. Kremasını da hazırlayıp pastayı bitirdikten sonra en son göstereceğim size, tamam mı? Ben şimdi bu pastayı yapayım anneciğim, en son size göstereyim, olur mu?
Susuzum.
Tamam, ben sana su vereceğim. Şimdi ben bu pastayı yapayım, bitireyim, en son size göstereyim, tamam mı, bittikten sonra? Sürpriz olsun ya da bakmayın siz pastayı, en son ben size yaptıktan sonra getireyim göstereyim. Evet arkadaşlar, çocukları içeriye gönderdim. Şimdi ben pastayı yapmaya devam ediyorum. Bakın pastamın içi bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor. Ay Nehir çok beğenecek bu pastayı çocuklar. Şimdi bunun üst katmanını da koyacağım. Üstünü de koyacağız böyle. İçini gösterdim zaten. Hadi çocuklar, ben devam ediyorum yapmaya. Kızlar, evimizi de süsledik. Balonlarımızı da şişirdik. Pastamız da hazır. Şimdi ne kaldı sırada biliyor musunuz?
Biz.
Ve şimdi sırada Nehir'in prensese dönüşmesi kaldı.
Evet.
Damla, sen de prenses olmak istiyor musun?
Evet.
Hadi o zaman kızlar, ben sizi şimdi prensese dönüştüreceğim. Gelin buraya. İkinizi de şimdi prensese dönüştüreceğim. Nehir doğum günü çocuğu. Sen de onun ablası olduğun için ikiniz de prenses olacaksınız.
Bir de pasta var.
Tamam mı? Şimdi bir, iki, üç. Hokus pokus. Kızlar prensese dönüşsün. Hop. Evet, kızların prensese dönüştüler. Nasıl oldunuz kızlar? Ay sizin tacınızda mı var bakalım? Çok güzelmiş.
Anne nerede? Anne. Anne.
Aa, ikinizinki de aynı galiba. Evet, anne aldı, ben aldım. Bakayım kızlar, kostümleriniz çok güzel. Şimdi ne kaldı? Yiğit'in gelmesi kaldı. Yiğit gelince partimiz başlayacak. Pastamızı da yaptık.
Anne bak balonlar düşmüş.
Evet anneciğim, düşsün. Ne diyecektim? Şu Pelin Su'yu çağıracak mısınız Efe Kaan'la?
Yok. Yok sanmıyorum.
Gelecek mi Efe Kaan'la Pelin Su?
Evet. Gelecek. Gelecek.
Aa, çocuklar pastaya falan bir zarar vermesin onlar. Balonları falan patlatırlar şimdi gelirlerse hep.
Bunu tamam.
Patlatırlar mı acaba?
Ben
Neyse Yiğit gelsin de bir ona soralım bakalım. Eğer o da isterse çağırırız. Şimdi Yiğit abinizin okuldan gelmesini bekleyelim çocuklar. Ben de o sırada burayı hazırlayayım. Masamızı hazırlayayım. Yok anneciğim, onlar dursun. Ben şimdi buraya bir masa hazırlayacağım. Tamam mı? Burada yiyeceksiniz pastanızı. Evet arkadaşlar, Nehir'in pastası böyle oldu. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim pastayı. Mumları ama içeride yakacağım. Şimdi çocuklar beni bekliyor. Yiğit de okuldan geldi. Heyecanla içeride beni bekliyorlar. Şimdi ben Nehir'in pastasını götüreceğim. Çocuklar hazır mısınız? Pasta geliyor. Geliyorum. Oturun bakalım, otur Eymen. Neden kalktın? İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun Nehir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Nehir. Alkış. Evet çocuklar, pastayı nasıl buldunuz? Ben yaptım. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Çocuklar bu Pelin Su ile Efekan da gelecekti galiba. Neden gelmediler?
Allah gelmiyor. Tatlı ben.
Evet. Sen çağırmış mıydın Damla Efekan'la Pelin Su'yu?
Ben zaten daha yeni geldim, ben tamam.
Evet, sen okuldaydın anneciğim de.
Ay bak sen bundan almışsın.
Ay çocuklar, ben şimdi aradım Pelin Su ile Efekan'ın annesini. Onlar galiba çok hastaymış, gelemeyeceklermiş bugünlük. Neyse artık bugünlük siz dört kardeş kutlarsınız değil mi çocuklar? Şimdi ne yapıyoruz? Pastamızın mumlarını yakıyoruz.
Sonra birlikte üflüyoruz. Ben ben yakayım mı?
Evet. Dur anneciğim, ben yakacağım ama şimdi üflemeyin, hepsini beraber üfleyeceğiz. Bekle. Hayır üflemeyin anneciğim, bekleyin.
Ben, ben de üfleyeceğim. Ben de üfleyeceğim.
Bekleyeceksiniz anneciğim, bir dakika.
Çok güzel. Eriyor. Eriyor.
Bakalım şunları da yakalım.
Happy birthday, happy birthday, happy
Son kalan üç yaş. Bir dakika anneciğim, bekle. Bekle anneciğim, üç deyince üfleyeceksiniz, tamam mı? Çocuklar bir, iki, üç. Alkış. Hadi alkışlayın bakalım. Nice yaşların olsun benim prenses kızım. Beğendiniz mi çocuklar pastayı? Hadi bakalım şimdi keselim o zaman size. Evet çocuklar, artık pastamızı yiyebiliriz. Hadi arkadaşlarımıza bir el sallayın, biz de pastamızı yiyelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.